Chelsea, Chelsea, neredesin? Buradayım Barbie. Ne oldu? Bugün arkadaşım Lina'nın doğum günü partisi varmış. Acilen elbise almaya gitmemiz gerekiyor. Benimle gelir misin? Tabii ki. Aa Barbie, şu mağazada harika şeyler var. Duralım mı burada? Bence de park ediyorum. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bu akşam arkadaşımın doğum günü partisi var. Bir kıyafet bakmak istemiştik. Tabii ki. Nasıl bir şey düşünüyorsunuz? Hmm, önce elbiselere bakabiliriz. Tabii ki şuradan başlayalım. Burada şöyle parti elbiselerimiz var. Pembe, altın rengi, mavi. Bunları düşünür müsünüz acaba? Hmm, hayır. Doğum günü partisi arkadaşımın evinde olacak. O yüzden biraz daha sade bir şeyler bakabilir miyiz? Tabii. Şu tarafta şık etek modellerimiz var. Dilerseniz oraya bakıp etek seçelim. Sonra tekrar buraya gelip üzerine bluz seçeriz. Tamam. Gidelim o zaman. Eteklerimiz bu şekilde. İsterseniz böyle pembe dantelli var. Mavi simli var. Kırmızı. Karışık renkli payet. Daha sade pembe modelimiz var böyle. Mor isterseniz mor var. Şu eteğin iki tonu var. Morla mavi ya da sarıyla pembe gibi var. Beyaz eteklerimiz var. Ne dersiniz? Aa, böyle bir pembe eteğimiz var. Ya da siyah beyaz kareli eteğimiz var. Aa, şu pembe etek çok güzelmiş. Önce bunu denemek istiyorum. Ondan sonra üzerine bluz bakalım. Tabii ki. Ay, bu etek harika oldu. Tam üzerime oturdu. Sen ne düşünüyorsun Chelsea? Bence de, ben bu eteğe bayıldım. O zaman üzerine bluz bakalım. Bu eteğin üzerine pembe bluz olabilir. Mesela şu tarz pembe bluzlarımız var. Şuna ne dersiniz? Evet, güzel aslında. Başka ne var? Bir de şöyle bir bluzumuz var. Hmm, bakayım. Sanki tonları çok tutmadı. Evet. Başka ne olabilir? Şöyle çizgili bluz ister misiniz üzerine? Şu şekilde.
Yok, bu da olmadı sanki. Peki şöyle dantel bir siyah bluzumuz var. Bu nasıl? Aa evet, bunu bir denemek istiyorum. Tabii ki. Aa, bu dantel bluz çok güzelmiş. Gerçekten çok beğendim. Ama sanki bu eteğin üzerine çok yakışmadı. Sanki eteği biraz kapattı gibi. İki parça da ayrı ayrı çok güzel ama içime çok sinmedi. Sanki bu eteğin üzerine pembe bluz istiyor. Mesela şu elbisenin bluzu olsaydı, şu tonlarda bir bluz olsaydı çok güzel olurdu. Ama bu siyahla sanki olmadı. Haklısınız. O tarz bir bluzu üretim aşamasında şu anda. Yakında gelecek. Ama şu anda maalesef elimde öyle bir bluz yok. Hmm. O zaman başka kıyafet bakalım. Tabii ki eteklere tekrar bakalım isterseniz. Bakalım başka nasıl etekler varmış. Pembe etek olarak şöyle bir eteğimiz var. Ya da böyle. Yok yok, pembeden vazgeçtim ben. Başka tonlar istiyorum sanırım. Hmm, şu kareli etek de fena değil aslında. Ama aa, inanmıyorum, burada çok tatlı bir etek var. Bu, işte bu. Bu eteğin tonlarına, renklerine bayıldım. Bu eteği hemen denemek istiyorum. Tabii ki. Ay, bu etek harikaymış gerçekten. Çok beğendim. Umarım bunun üzerine güzel bir bluz bulabiliriz. Bakalım o zaman. Bence bu eteğin üzerine beyaz tonlarında bir bluz gider. Hmm, evet, doğru söylüyorsun. Beyaz yıldızlar var üzerinde. Ama sanki böyle pembe tonlar ya da mavi tonlarda bir bluz da çok güzel olabilir. Bakalım neler var elinizde. Şöyle bir beyaz bluzumuz var dantelli. Hmm, yok, onu beğenmedim. Pembe tonlarda şöyle bir şey ne dersiniz? Bakayım. Bir aynada bakayım giymeden önce. Evet, güzel gibi aslında. Ama daha kısa kollu bir şey düşünüyorum. Onun kısa kollusu olarak böyle bir şey verebilirim. Aa, yok, onu da beğenmedim ben. Aa, bir bakayım tekrar. Aa, şurada bir mor bluz var. Bence mor çok yakışabilir bu eteğe. Bu mor bluz denemek istiyorum. Tabii ki. Evet, işte bu, işte bu. Bayıldım. Harika oldu bence bunlar. Sen ne dersin Chelsea? Barbie, gerçekten çok güzel bir tercih yaptın. Ben de bayıldım.
Tam hayalimdeki elbise gerçekten. Bunun üzerine aksesuar düşünmek lazım. Elinizde neler var acaba? Elimde bu kıyafet için harika bir peluş beyaz aksesuar var. Bakın. Evet, bu kıyafete beyaz çok yakışır çünkü eteğinde de beyaz var. Bunu hemen denemeliyim. Tabii ki, buyurun. Bu peluş çok koydu bu kıyafete. Bayıldım, bayıldım. Bundan daha iyisini tahmin edemezdim. Çok teşekkür ederim. Rica ederim, her zaman bekleriz. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.